Dumlupınar Gazetesi olarak şu an çarşamba pazarındayız. Kütahya halkına tezgahtaki fiyatlar nasıl diye sorduk. Bakalım onlar ne demişler.
Evet, fiyatlarda bir değişiklik var. Ee, Antalya sezonumuz bitti. Ee, tarlalarımız başlıyor yavaş yavaş. Onun için bir fiyatlarda e, domateste, biberde bir e, biraz bir kıpırdamamız var.
Yükseliş mi?
Yükselişten dolayı var ama e, bu süreçte bir, bir hafta on güne kadar bu fiyatlar düşer. Türkiye'nin her tarafında şu anda tarlalar, işte seralar bitti, tarlalar başlamadığından dolayı tarlalar e, faaliyete geçtiği zaman, başladığı zaman bir haftaya kadar nasip olursa sebze, meyve fiyat, sebze fiyatları komple düşer. Zaten meyve fiyatlarında da e, şöyle bir sıkıntımız var. E, zirai don olduğundan dolayı burada bir sıkıntı yaşadık. E, kirazdır, e, şeftalidir, armuttur. Bunlar da bir e, yokluğundan dolayı yüksek var. Mesela muzda e, çok ucuz muz mesela. Kavun, karpuz olayımız e, haddinden fazla olduğundan dolayı biraz bir e, fiyatlarda onların gerileme var. Karpuzun fiyatı bugün pazarda dört lira, beş lira, e, kalitesine göre on liraya kadar değişebiliyor. Kavunun fiyatı da aynı, e, on lirayla yirmi lira arası değişebiliyor.
Ee, pahalı. Bir karpuz ucuz herhalde. Ben de zaten karpuz almaya geldim.
De ihtiyaç olacak kadar aldık. Biz en pahalıyı bakmadık.
Nasıl tezgahta fiyatlar nasıl?
Valla şu anda iyi görüyor ya. <laughs> Normal. Tabii pahalısı da oluyor.
Pahalı, eskisinin o zaman çok pahalı.
Neler pahalı mesela en çok?
Ya meyvelerin hepsi pahalı. Yani bir de bu iklim koşullarından bakın yüz elli liradan papazlara iki yüz elli liradan aşağı düşmedi. Yani bu sene sıkıntılı.
Memnunuz abi, ne yapacağız abi? Yokluk olmasın yeter ki, her şey bol. Şükür.
Değiliz. Bugünkü fiyat yarınki pazara uymuyor. Yani bu emeklinin hali ne olacak bilmiyoruz.
Nasıl pazar fiyatı?
Gayet güzel. İnsanlar hak ettiği şekilde yönetilir.
Parası olanı güzel. Bizim gibi maaşı düşük olana çok muazzam. Milletvekilinin maaşı üç yüz elli bin, benimki on altı bin.
Her şeyi almak isterseniz bin lira yetmez bile.
Güzel. Marketlerin yarı fiyatına aşağı yukarı.